Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Yay burcu ile devam ediyoruz bugün sevgili yaylar. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yay olan arkadaşlarım. yirmi iki yirmi sekiz Temmuz haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir tabii ki. Bütün abonelerim niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili yaylar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, ayrıca kim hangi niyetle destekte bulunuyorsa inşallah niyetleri gerçek olsun diyorum. Evet Yay burcum, haydi bakalım. Bakalım bakalım. Enerjiler bize ne verecek? Bu arada e, bu bir kolektif açılım biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık istiyorsanız Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Genel enerjilerine baktığımda aslında bana ilk olarak aşk konusunda şifalanmayı verdi burada Yay burcum. Çünkü diyor ki kalp, kalbin bu hafta böyle bir heyecanla çarpacak. Ee, ayakların yerden kesilebilir. Hayatında kimse yoksa aşık olabilirsin. Gerçekten bu aşkı ciddi ciddi hissedebilirsin. Ya da aşkla beklediğin bir kişi varsa bu kişiden gelecek olan bir haberle kalbin çok hızlı bir şekilde çarpabilir. Yani beklenmedik bir hamleyle çok güzel, olumlu bir değişim yaşayacaksın diyor burada. Devam ettiğimde birazcık seni yoran, seni sömüren ya da işine yaramayan insanlar var. İş hayatında ya da çevrende olabilir. Sen kendi kariyerine odaklan ve bu insanlardan kendini mümkün olduğunca soyutla. Çünkü sen tek başına da, yani iş yerinde tek başına da hayattan zevk alan ve bunu başarabilen bir karaktersin dedi. O yüzden böyle kişilere çok fazla takılı kalmasan daha güzel olur, olur diyor. Hatta etrafında, belki iş yerinde, belki sosyal çevrende arkadaş, dost diye adını koyduğun kişilere karşı böyle biraz sezgilerini dinle ve sezgilerine güven. Yani kötü diye hissettiğin ya da bir ısınamadığın kişiler varsa bunlardan uzaklaş. Enerji olarak seni biraz sömürüyorlar diyor. Ve konu mevzu ne olursa olsun arkadaşım, kendine güven. Çünkü bu ara yetki sahibi insanlardan da bir takım destekleri alacaksın. Bu da senin işine yarayacak ve kendine güvenirsen çok güzel bir ilerleme kat edeceksin diyor. Peki devam ediyorum klasik tarot ile. Asa üçlüsü, kılıç beşlisi, yıldız, para dörtlüsü, kılıç dörtlüsü, para prensi ve kılıç ikilisi. Şimdi <clears throat> bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım.
Bir olay duyabilirsin çevrende. Şimdi şöyle bir şey var, seninle alakalı değil de iş yeriyle alakalı olabilir, okuduğun okulla alakalı, yani bulunduğun ortamla alakalı ama bir hane değil. Şimdi bu ortamla alakalı, herkesin bir fikir verdiği bir ortamla alakalı bir haber alacaksın. Aldığın habere de birazcık şaşıracaksın diyor. Ee, yani şok olabilirsin. Birinin gizli bir sırrı da ortaya çıkabilir. Böyle bir bomba etkisi yaratacak dedi. <clears throat> Aklın biraz karışacak. Hani bundan bunu beklemezdim gibi bir yorum söz konusu olacak olarak veriyor. Kafan biraz karışacak, derin derin düşünebilirsin. Ee, yani şöyle bir durum söz konusu oluyor. Burada belki biri birine ihanet edecek ve bu ortaya çıkacak. Ama sen oturup düşüneceksin, acaba ben yaşar mıyım bunu? Ya da ben yaşarsam ne olur? Kafan ciddi manada karışacak arkadaşım. Hiç kimseyi kendinle kıyaslama, sen kendi yoluna bak. Ee, etrafın biraz kargaşa içerisinde olabilir bu hafta. Ama senin için yıldız diyor ki çok istediğim bir şey gerçekleşecek. Bunun mutluluğunu yaşayacaksın. Etrafa şaşırabilirsin ama sen istediğin şeyin gerçekleşmesiyle o mutluluğu yaşayacaksın olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kupa yedilisi, savaş arabası, kılıç sekizlisi, para sekizlisi, asa beşlisi, asa prensi ve kupa ikilisi. Şimdi burada sevgili yaylar şu durumda. Bir çaresizlik enerjisi var, bir tükenmişlik enerjisi var, kafa karışıklığı ya da yolu çözememe ya da bir belirsizlik hali sizi bu hale getirmiş. Ee, ne yapacağınızı bilemez bir durumda acabalar içerisinde çırpınıyorsunuz. Ama tam bu acabaların içinde çırpınırken e, duygusal manada karşı taraftan hamle gelecek. Yani sen boşu boşuna düşünme, boşu boşuna kendini üzme. Karşı taraftan gelecek olan hamleyle sen de zaten aşkla cevap vereceksin. Kafanda bir sürü derdin olabilir. Kafanda bir sürü sıkıntın olabilir. Ee, bir şeylerle uğraşman gerekebilir ama sen aşkı seçeceksin dedi. Ee, ve devam ettiğimde e, seçeceğin yol da sana mutluluk getirecek olarak veriyor arkadaşım. Yani bir rahatlık yaşayacaksın diyor. Devam ediyorum. Ay kartı, kupa dörtlüsü, kılıç altılısı, kupa ası, kupa kralı, <clears throat> asa şövalyesi ve asa ikilisi. <clears throat> Şimdi Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, içinden çıkamadığın bir problem var. Hani birilerine anlatsam belki yardım olacak. Birilerine anlatsam belki çözüm olacak. Ee, anlatmak yerine düşünmeyi seçmişsin. Ama zihnin inanılmaz derecede karışık. Şimdi kendi kendine düşündüğün süre içerisinde de hiç olumlu düşünmüyorsun. Zaten hep olumsuz düşünüyorsun. Kötü ihtimallerini düşünüyorsun. Kötü olasılıklarını düşünüyorsun. Bir yerden bir yere gitmek ya da bir yeri terk etmek, hani artık kalkamıyorum altından terk edeceğim dediğin bir durum söz konusu olabilir. Ama burada e, birazcık sabır, önüne çok güzel bir fırsat çıkacak dedi. İçinde bulunduğun, canını sıkan, kalbini daraltan o mevzu her neyse o mevzuya istinaden çok güzel bir fırsat çıkacak karşına. Belki bir yakının, belki bir aile bireyin, bilemiyorum ama birinden gelecek olan destekle derin bir nefes alacaksın olarak veriyor arkadaşlar. Evet, peki sevgili Yay burcum, enerji kartlarımız bize ne verecek bakalım. Haydi bakalım. Siz, tutku, iz peşinde, seyahat, cevap. Ay çok güzel. Gerçek aşk ve çiçek açmak. Şifa olsun beğenenlere, şifa olsun aldım kabul ettim diyenlere. Enerji kartlarına baktığımda şimdi burada diyor ki evet, tutkular bir alevlenecek. Ee, ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Her iki tarafta iz peşinde. Her iki tarafın da aklı birbirinde ve her iki tarafta bir şey bulma çabası içerisinde. Ne yapıyor, ne ediyor? Ciddi bir merak var. Bir şey bulma çabası içerisinde. Bu da aslında kalpteki tutkudan kaynaklanıyor her ikiniz için de. Şu an ortalık birazcık karışık ama bir müddet bekledikten sonra zaten e, çiçek çiçek açacaksın dedi. Yani sen, beni izleyen arkadaşım, sen Yay burcum, daha azı için değil, daha fazlası için yaratıldın diyor. Yani şu an yaşadığın huzursuzluk bitecek, daha fazla mutluluk yaşayacaksın. Gerçek bir aşka sahipsin dedi ve bu aşk içerisinde de tutkuyu yaşayacaksın. Ee, ve burada diyor ki eğer ki bir konu, bir kişi, bir olay, belki hakkındaki kişi, herhangi bir konuda şu an kafan karışıksa, netleşemiyorsan, emin olamıyorsan merak etme. Aradığın cevapların hepsini bulacaksın diyor. Ayrıca bir seyahat planı da olabilir bu hafta arkadaşlarım. Bir seyahat düşünebilirsin. Bunu gerçekleştirirsen sana da fazlasıyla iyi gelecek olarak veriyor. Evet, peki aklınızdaki kişinin bu hafta size karşı duyguları neler, buna bakalım.
Haydi bakalım arkadaşlar. Kolektife olduğunu unutmayın lütfen. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık için de Instagram Duru Fal'dan ulaşabilirsiniz. Aklındaki kişinin bu haftaki duygularına baktığımda kişi bir çıkmaz içerisinde. Evet, bir şeyleri zamana bırakmış. Evet, bir şeyleri e, zaman toparlar, barışacaksak zamanla barışırız gibi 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 böyle bir akışa bırakmış. Ama yüreğinde tedirginlik başlamış. Kaybetmekten korkuyor. Şu ara kaygılı dedi. Özellikle bu hafta bu kaygısı yoğun olacak ve bundan kaynaklı da üzüntü hissedecek. Aslında sizin duygularınıza karşı bir güveni var. Size karşı bir güveni var. Ancak e, sanki son yaşadığınız olaylar bir şeyleri tetiklemiş. Kişi birazcık tedirgin ve kaybetmekten korkuyor. E, ve bu korkusu da zaten onun sevgisini gösteriyor. Aslında ruhen sana teslim olmuş bir karakterle karşı karşıyasın ve bu hafta bu konuyu aydınlatmak ve bu tedirginlikten kurtulmak için bazı çabalar, eylemler sarf edecek diyor arkadaşlar. Peki süreç böyle iken sen ne yapmalısın? Yay burcum, sen ne yapmalısın? Bilgelerin eş zamanlıkları, utanmanın boğuculuğu, ilahi güç. Öncelikle Yay burcum, bu hafta her yöne ışığını yansıtacaksın. Gerçekten gökkuşağı gibi bir insansın. Kendini bastırıyorsun. Kim ne der korkusunu çok fazla taşıyorsun. Bundan kaynaklı bildiğin, yaptığın güzel şeyleri bile gösteremiyorsun. Ama artık diyor bu kabuktan çıkacaksın. Artık çıkman gerekiyor. Ne istediğini de ifade etmekten kendini mahrum bırakmaman gerekiyor dedi. Ve unutma arkadaşım, yaşam tarafı, yaşam tarafından, hayat tarafından alacağın bazı işaretler var, mesajlar var. Bunlara dikkat et. Yaşadığın hiçbir şey tesadüf değil. Her şey planlı ve programlı oluyor diyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.